Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün evleneceğiniz kadın ve adamları sordum. Bakalım neler söyleyecek bize kartlar. Birinci deste, ikinci deste. Hemen ilk destenin yorumuna geçiyorum. Aral ve Selçuk Saşa. Aral böyle kendi halinde bir adamdan bahsederken böyle ummadığınız bir anda karşınıza çıkacak, daha masum, daha kendi halinde, durgun, işinde gücünde bir adamdan bahsederken Selçuk Saşa biraz daha zorlu bir kadından bahseder bize. Daha cilveli, belki ne diyebilirim, birden çok insanla, yani karşıt cinsinden bahsediyorum, birden çok erkekle iletişim halinde olan, erkek arkadaşları olan bir kişiden bahsediyor. Yani baktığım zaman zor bir ilişki sizi bekliyor diyebilirim sevgili birinci deste. Aranızdaki uyum bu şekildeydi. Şimdi ikinci deste için bakalım nasıl biri. Sunit ve Urmia. Sunit işkolik, sert, ciddi bir adamdan bahseder. Zor bir karakterdir. Ancak bu kişi de sadıktır. İhanete uğradığında asla affetmeyen biridir. Ancak karşısındaki de Urmia karakteri. Yani böyle kendi halinde sessiz bir kadından bahseder. Urmia biraz daha tripkolik bir kadından da bahseder. Bir şeyleri söylemek yerine daha çok trip atarak ifade etmeyi tercih eder. Baktığım zaman yine yorucu bir ilişkidir ancak birinci desteğe göre biraz daha olumlu geldi bana. Bu ilişkide aldatma durumları söz konusu olmaz mesela. Yorumum bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.